Pespaye bir kız için Fuat gibi bir kısmet tepilmez kızım.
Bana o haydutun müdafasını yapma anne.
Ah, henüz çok toysun Cavidan. Bizim zamanımızda erkeklerin bu gibi ufak tefek kusurlarını görmemezlikten gelmeyi bilirdik.
Sen ne istersen de anne. Ben ne yapacağımı
Ah, Fuat buraya geliyor, sakın bir soğukluk yapayım deme.
Oo, hoş geldiniz anneciğim.
Hoş bulduk, buyur otur Fuat.
Cavidan. Aa, bu ciddiyet yakışmıyor sana. Bir aksilik oldu anne. Cavidan herhalde anlatmıştır sana.
Biz de şimdi onu konuşuyorduk.
Bahsetmeye değmez anne.
Aa, Cavidan, inat edip dinlemiyorsun ama. Annen bana müdafaa hakkını tanır herhalde. Meselenin aslı şu. Ne dolanıyorsun buralarda?
Sana ne? Babanın sokağı mı burası?
Almayayım ayağımın altına ha. Hadi açıl bakalım buralardan.
Peki peki, aman uzatma.
Allah Allah!
İn aşağı, polise haber veririm.
Git işine be, çekil başımdan, seninle mi uğraşacağım?
Görürsün sen. Abi hırsız var, duvara tırmanıyordu.
Telaşlanma, şimdi yakalarız.
İmdat! İmdat! Sus şekerim, sus!
Otele hırsız girmiş, odalardan birinde olmalı. Arayın bulun. Hadi çabuk, baş üstüne! Mümin Bey!
Hazırım!
Otele hırsız girmiş. Otelin dedektifi olmanız dolayısıyla gösterin hünerinizi.
Merak etmeyin, hırsızı pire yakalar gibi enseleyeceğim şimdi. Bana Sherlock Holmes mümin derler.
Üzülme be şekerim, sana fenalık yapmayacağım. Aşağıda görülecek bir işim var. Onu bitirir bitirmez elbiselerini gene vereceğim sana ablacığım.
Affedersiniz. Affedersiniz. Ay. Ay, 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 ay. Affedersiniz hanımefendi, ben bu otelin dedektifiyim. Bir hırsız girmiş de onu arıyorum.
Bulursunuz inşallah.
İnşallah.
Ah, Farukcuğum sen ha... Bu ne sürpriz!
Bu...
Beni yakalayacaklar, bozuntuya vermeyin.
Fakat...
Hadi salona geçelim, hadi.
Geçelim, geçelim bari.
Çene çalarız.
Beni müşkül duruma sokuyorsun. Seni tanırlarsa herkesin yanında rezil olacağım.
Bu kıyafette kimse tanıyamaz beni.
Nereden buldun bu elbiseleri?
Odaların birinden.
Ne yapmaya geldin buraya?
Sevgili arkadaşının zengin nişanlısına nasıl yaltaklanacağını seyretmeye.
Hı.
Bana hak verdiniz değil mi? Benim yerimde olsanız siz de aynı şeyi yapardınız. Zavallı kızın ne güveneceği bir kimsesi, ne parası, ne de sırtına giyecek doğru dürüst bir elbisesi vardı. Vay canına!
Haklısın şekerim. Zavallı kızın ne elbisesi, ne parası, ne de güveneceği kimsesi varmış. Faruk'un yanındaki kız kim acaba?
Bilmiyorum. <laughs>
Senin zavallı kuşuna çok benzemiyor mu?
Evet.
Beni yalnız bırakmadığın için teşekkür ederim. Çok nazikmişsin.
Bir erkek nazik görünmekten çok yakışıklı görünmeyi tercih eder.
Aa, yakışıklısın da.
Ama Fuat'ı daha yakışıklı buluyorsun galiba.
Bilmem, tuhaf bir hava var onda. Yakışıklılıktan farklı bir şey. Buraya geliyor.
İşin ne burada? Başımı derde soktuğun yetmedi mi daha? Peşimi bırakmayacak mısın sen benim?
Belki bana yaptığın haksızlığı anlamışsındır da evine dönmemi istersin diye düşündüm. Onun için geldim.
Evimde hiçbir işin kalmadığını kaç defa tekrarlamam lazım sana?
Ben doğru yola gelinceye kadar. Doğru yol fikrini sen aşıladın bana.
Bu kıyafetle istediğin yola bensiz de gidebilirsin. Sırtındaki elbiseyi nereden aldığını sormaya lüzum yok.
Aşırdım, yukarıdaki odalardan birinden.
Al bunu bize götür, bir şeyler bul giydir. Çaldıklarını da otele iade ettir.
Demek evine dönmemi kabul ediyorsun.
Sırtındaki elbiseyi değiştirip defolup gitmen için. Hadi Faruk, burada kalacağınız her dakika saadetimin temeline inen bir kazma darbesi oluyor. Çabuk götür şunu. Hoşça kalın hanımefendi.
Hoşça kalın beyefendi.
Hadi gidelim.